Derbi öncesi bu galibiyeti almak önemliydi Fenerbahçe için. E, Turgay abi, ben sana Samatta'yı sormak istiyorum. Şimdi e, Sabah gazetesinin yirmi üçüncü sayfasını ekranlara getirelim. Samatta çıkınca yıkıldı başlığı atılmış kutu haber ve orada fotoğraf kareleri de var. Samatta'nın oyundan çıktıktan sonraki fotoğraf kareleri. E, bence o fotoğraf kareleri önemli. Fenerbahçe formasıyla ilk maçında iki gol attıktan sonra sessizliğe gömülen Samatta dün akşam Sivas Belediyespor karşısında altmışıncı dakikada yerini Ademi'ye bırakarak büyük üzüntü yaşadı çıkarken. Yardımcı antrenör Mehmet Yozgatlı yıldız futbolcuyu teselli etmeye çalıştı. Orada fotoğraf kareleri de var hemen alt tarafta. Ee, ama maç sonu da Fenerbahçe sosyal medya hesabından Samatta'ya destek veren e, maçtaki fotoğrafını da paylaştı. Yanında olduğunu gösteren ama tabii e, Samatta gibi bir futbolcunun bu üzüntüyü yaşaması da normal diye düşünüyorum. Sen nasıl değerlendirirsin?
Ya şimdi bir oyuncu sahada kalmak istediği için ya da çıkınca üzüldüğü için eleştirilmez. Çok normal. Bir de Samatta kalitesini gösteremedi henüz. Asıl e, oyundan çıkmaktan çok onu e, kağıt üzerinde kolay bir maçta bile beklentiyi verememesi muhtemelen moralman çökmesine sebep oldu ama önce Mehmet Yozgatlı sarıp sarmalamış deyim yerindeyse, ardından Fenerbahçe destek olmuş, yarasını sarmaya çalışmışlar.
Hı hı.
Yani yıldız oyuncu, Samatta kaliteli bir oyuncu. Fenerbahçe'ye öyle ya da böyle katkısı olacaktır. Demek ki e, henüz ortam onun istediği hale gelmedi. E, biraz moral desteğine ihtiyacı var gibi gözüküyor.
Pelkas'ın performansının altını çizmek gerek. Dün yine sahada e, harikalar yarattı. İkinci yarıda Gustavo'nun oyuna girmesi oyunu hareketlendirdi. Erol Hoca'nın hamleleri de ikinci yarının hemen başındaki hamleleri de çok kıymetliydi.
Şimdi Pelkas, Perotti, Gustavo bana göre derbide de Fenerbahçe'nin en büyük kozlarıdır. Yani e, kalite hiçbir zaman insanı yanıltmaz.
Hı hı.
Buna karşılık Beşiktaş'ta da işte o kalite Atiba'da var. E, kendini derbide bulabilir. Abubakar'da var. E, De Souza'da var. Yani bu derbide iyi futbol beklememizin sebebi zaten benim açımdan bu. Fenerbahçe'nin Ferdi oynarsa Ferdi, orada bir Sosa, Pelkas, Perotti bu tür kaliteli ayakları birbirine yakın pozisyonda oynattığın zaman Fenerbahçe toplu oynama yüzdesini her zaman cebine koyar.
Evet.
Hem de rakip sahada koyar. Dolayısıyla e, Pelkas Sol kanatta oynadı, sağ kanatta oynadı ki yeri tamamen on numara.
Hı hı.
Mert Hakan'ı da katıyorum oraya. Orada Erol Hoca sistemini, sahadaki dizilişini klasiğin biraz dışına çıkarıp belki üçlü savunma ama bu dediğim Pelkas, Perotti, Mert Hakan, Sosa gibi dört oyuncu da sahaya atabileceği bir e, formül bulabilmesi lazım. Çünkü bu dört kaliteli ayak Fenerbahçe'yi oyunda tutan, topu Fenerbahçe'de tutan, pozisyon yaratan, e, arkadaşlarını pozisyona sokan e, oyuncular derbide de Beşiktaş'ın başına dert olursa en başta bunlar olur zaten.
Ki e, Fenerbahçe aslında dün üçlü savunmayı da denedi sahada.
İşte o arayışları bu tür maçlarda yapmanız lazım. Beşiktaş da mesela bana göre oyun oyuncuların elindeki e, oyun karakterine bakarsan Beşiktaş için de üçlü savunma aslında iyi bir seçenek olabilir. Bazı maçlarda en azından beşli orta sahayla oynayabilir Beşiktaş. E, bu çok kolay bir oyun değil. Kolay bir oyun değil. Rakiplerinin hızlı oyuncuları savunmanın arkasındaki boşlukları değerlendirebilirler ama hocaların görevi de bol tekrar yaptırarak duygusal zekayı harekete geçirip o takımları bu sistemi iyi oynayacak şekilde getirmektir.
Hı hı.
Ee, oynanmayacak bir oyun da değil. Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın oyun yapısı, hatta Galatasaray'ın da bence oyuncu yapısı üçlü savunma, beşli orta sahaya uygun.
Fotomaç gazetesinin ikinci sayfasını ekranlara getirelim. Fenerbahçe nakavt etti başlığını atmış. Ligde Gençler Birliği'ni beşleyerek gelen Fenerbahçe kupada da Sivas Belediye'yi mağlup etti. Beşinci tura yükselen Sarı Lacivertlilerde keyifler tavan yaptığı ifadeleri kullanılmış gazetede. E, Thiam'ın siftah yaptığı yine başlıklarda yer almış. Ferdi'den milimetrik paslar demiş. Ferdi'nin performansının özellikle altı çizilmiş ki Emre Bol da bugünkü köşe yazısında Ferdi'nin gözleri başlığını atmış. Ama Emre Bol'un köşe yazısında Ömer Faruk Beyaz'la ilgili de bir giriş var. Orayı özellikle sana sormak istiyorum Turgay abi. Ömer Faruk Beyaz'la ilgili inanılmaz kafam karıştı diyor Emre Bol. Milli takımdaki hocalarıyla konuşuyorum. Hepsi ağız birliği etmişçesine. Bu Ömer çok iyi, her takımda oynar, neredeyse hiç eksiği yok diyorlar. Ama benim dün gece ilk yarıda izlediğim Ömer Faruk sanki hocalarının bahsettiği oyuncu değil. Fenerbahçe yönetiminin, teknik heyetinin onun üzerine titrediğini biliyorum. Geçenlerde Schalke sıfır dört'te anlaştığını duydum dedim. Sosyal medyada yemediğim linç kalmadı demiş. Bu zamana kadar hala sözleşme uzatmamasının asıl nedeni de budur. Hem Ali Koç'un hem de Emre Belözoğlu'nun emeklerine yazık olduğunu düşünüyorum demiş Emre Bol. Sen Ömer Faruk'un e, hem söylenenler hem Almanya basınında da aslında bizim sürekli gündeme getirdiğimiz ve duyduğumuz.
Hocaları doğru söylemiş. Emre şu hatayı yapıyor. Genç adam bir maçta değerlendirilmez.
Genç adamın tabii ee, genç adam bir maçta göklere çıkarmak da yanlıştır.
Emre Bol hatalı burada.
Yerin dibine sokmak da yanlıştır. Çok yetenekli bir oyuncu. Özgüvenle oynuyor. Hiç sırıtmıyor. İyi oynasa da kötü oynasa da benim her şekilde gözü kapalı takıma koyabileceğim bir adam.
Hı hı.
Her takımda oynar lafına da katılıyorum. Sadece bir ee, zorlu maçta önemli bir şey yapması, bir e, bir tık yukarıya çıkması lazım. Bu da böyle bir fırsatla gelecektir. Bu derbide olur, başka bir derbide olur, başka bir kupanın finali, yarı finalinde olur vesairesinde olur.
Hı hı.
Gelecektir ama Ömer Faruk kesinlikle çok yetenekli bir oyuncu ve e, sahaya ayaklarına aklını indirebilen bir oyuncu. O yüzden bir maç vasat kalması onun değerinden bir şey kal, e, kaybettirmez. Altın çamura da düşse altındır yani.
Sözleşme uzatmaması ile ilgili yaptığı eleştiriye ne dersin? Bu arada e, kıymetli siz izleyenlerimize ve dinleyenlerimize hatırlatmamızı yapalım. Birebir futbol etiketiyle Twitter üzerinden bizlere sorularınızı, görüşlerinizi yazabilirsiniz. Programımız boyunca onları da dile getireceğiz. Hem derbiye dair hem dün akşam oynanan karşılaşmaya dair hem de takımlarınıza dair merak ettiklerinizi bizlere sorun.
Haftanın şeylerini de söylesinler.
Haftanın enlerini yapacağız. Ee, her çarşamba olduğu gibi. Haftanın enleri Süper Lig'de geride bıraktığımız haftada haftanın en iyi takımı, haftanın hocası, haftanın futbolcusu, haftanın e, hocasını söyledik, hakemi ve maçı karşılaşması. Bizlere yazın programımız içinde onlara da yer vereceğiz. Son olarak da tabii Turgay Demir'e soracağız. Onun için haftanın enleri neler diye ikinci saatimizde e, bu konuyu da masaya yatıracağız Turgay abi.
Evet. Ee, bu hafta <clears throat> öne çıkan oyuncu konusunda herkesin hemfikir olacağını düşünüyorum. Belki ee, Atiba'yı kim zorlayabilir? Lung zorlayabilir belki.
Hı hı.
Bana göre haftanın futbolcusu konusunda herkes hemfikir olur aşağı yukarı. otuz yedi yaşında yüz iki metre depar atan bir adama o paye verilir, onu baştan söyleyeyim. Ondan sonra bu Hürriyet'in yirmi birinci sayfasında Koray Durkal, Durkal'ın yazdığı bir şey var.
Durkalım.
Orada bilmiyorum dikkatini çekti mi?
Mudat, kart ve sosyal medya linci.
Ha, Mudat'ın açıklaması var. Yani Mudat böyle bir açıklama yapıyorsa size sevgili Hürriyet Spor Servisi, e bu manşet olur. Mudat Hamaç satmışsın akarını diye bir açıklama yapmış bu kardeşime. Okuyalım çünkü sosyal medyada ciddi bir linç yedi.
Hı hı.
Biz de eleştirdik, herkes eleştirdi. Kendi sözleri olduğu için çok değerli bana göre. Bence burada yazık olmuş. Yani
Hürriyet gazetesinin yirmi birinci sayfasında Hamaç satmışsın hakarını açıklamasını yapmış Muğdat. Özellikle Koray Durkal'a ve o sözlere bakalım. Kasti olur mu, öyle şey mi olur? Görmeyeceğim, kırmızı kartı bu maçta gördüm. Biz fut, bir futbolcu ha maç satmış, ha karısını satmış, aynı şey yani. Ben ayağıma ayağına basmadım, Linnes'i görmedim bile, bir anda önüme çıktı demiş.
evet. Yani elle tutma pozisyonda ise karşı karşıya kalacaktı kaleciyle diyor. O nedenle tuttum diyor. Dolayısıyla ama dünya basınına bile haber oldu.
Evet.
Dünya basınına bile haber oldu. Dolayısıyla kiralık oyuncuların, eski takımına karşı oynayan oyuncuların biraz daha dikkatli olmasına fayda var. Ee, biz öküzün altında buzağı aramayı seviyoruz ama bizde de öküzlerin altı buzağı dolu zaten yani. Bizim futbol mahallesinde de
Ama biz programımızda niyet okumuyoruz. Sen dün aslında Muğdat'ın hiç üstüne gitmedin. Bu konuyu hiç açmadık biz stüdyomuzda.
hayır, hiç açmadım bile. Niye? Çünkü tanıdığım bir oyuncu tanısam, bilsem ki daha önceden başka arızaları var, o zaman çok net konuşur. Şimdi hayatında belki denk gelmiştir dedim.
Evet.
Belki denk gelmiş ama dikkat çekmek gerekir. Yani